D noktasına dikkat. Bakın bir dış açıortay geliyor bu noktaya. Yine bu noktaya bir dış açıortay daha geliyor. A B C üçgeninin dış açıortayları ve bu noktaya B ve C köşelerinden değil diğer köşeden bir doğru parçası daha geliyor. üç açıortay aynı noktada kesiştiği için bu da açıortay olmalı. Dolayısıyla burası kırk derece olur. İsteyen açı burası. Bu açı dış açıortayların oluşturduğu açı ve bunun formülü vardı. D açısına x diyelim. X eşittir doksan eksi A açısının tamamı bölü iki idi. Tabii seksen bölü iki yani kırk oluyor. O halde cevap elli derece. Şu açıyı bulalım. yetmiş, kırk daha yüz on, yüz sekseni tamamlarsak burası yetmiş olur. Dikkat edin yetmiş yetmiş B D A B C üçgeninin dış açıortayı oldu. elli şuraya yüz otuz kalıyor. O zaman burası altmış beş ise burası da altmış beş olur. O halde altmış beş altmış beş C D de bir dış açıortay oldu. A B C üçgeninde kırk, elli, doksan, dolayısıyla A açısı doksan derece oldu ve D noktasına iki açıortay geldiği için A noktasından gelen doğru parçası da açıortay olacağından buralar kırk beşer derece oldu. O halde A B D üçgenine bakalım. yetmiş, kırk, yüz on, kırk beş daha yüz elli beş, X yirmi beş derece. A B'yi uzatalım, A C'yi de uzatalım ve şu açıları hesaplayalım. elli, altmış beş, yüz sekseni tamamlarsak burası da altmış beş oluyor ve B D A B C'nin dış açıortayı oluyor. otuz, yetmiş beş, yüz sekseni tamamlarsak burası da yetmiş beş oluyor. C D A B C'nin dış açıortayı oluyor ve D noktasında kesişiyorlar. Bu noktaya A'dan gelen doğru parçası da açıortay oluyor. Yani burası da bir açıortay. elli, otuzda seksen, dolayısıyla A açısı yüz olacak. Yani buralar ellişer derece olur. elli ile x'in toplamı bana yetmiş beşi veriyor. İki iç açı komşu olmayan dış açıyı veriyordu. O halde x yirmi beş derece. K, A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi. Dolayısıyla K'ya gelen köşelerden gelen bu doğru parçaları açıortay olmak zorunda. B K açıortay, C K da açıortay. Bunlara A diyelim, bunlara da B diyelim. iki A artı B yetmiş beşi verir. iki B artı A da yüz beşi verir. Bunları alt alta toplayalım. üç A artı üç B. Burası yüz seksen yapıyor. üçe bölersek A artı B altmış derece. A artı B altmış derece ise iki A artı iki B yüz yirmi derece yapar ve X'e yüz sekseni tamamlarsak altmış derece kalır.
K, A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi. O halde bakın şu B K bir açıortay. C K da açıortay. Şuraya bakarsak yani Y açısı nasıl oluşuyor? A B C üçgeninin bir iç bir dış açıortayıyla oluşuyor. Dolayısıyla burası Y ise şurası iki Y idi. Bunun formülünü incelemiştik. iki Y yetmiş ise Y otuz beş derece. Şu açıda A B C üçgeninde iki iç açıortayın oluşturduğu açı ve bu açıya ben alfa dersem alfa eşittir doksan artı yetmiş bölü iki. yetmiş bölü iki otuz beş. Dolayısıyla yüz yirmi beş derece. Yani alfa yüz yirmi beş derece. yüz seksene tamamlarsak x elli beş derece. Bizden x eksi y isteniyor. Yani x elli beş, y otuz beş, istenen yirmi derece. K, A B C'nin iç teğet çemberinin merkezi. O halde bu açıortay. Yine burası da açıortay olacak. Yani bu da x olacak. Şu doğru parçası da K'ya gittiği için burası da açıortay. Şunlara A diyorum. Bunlara da B diyorum. Dikkat edersek A artı B altmış beşi veriyor. E, o halde iki B artı iki A ne olacaktır? yüz otuz olacaktır. Ve buraya yüz sekseni tamamlarsak elli derece kalır. E, iki x elli ise x yirmi beş derece.